Evet, çok değerli hemşehrilerim, şu anda Yeniköy Mahallesi'ndeyiz. Ee, Hamam Deresi'nin üzerindeyiz. Burada yaptığımız çalışmaları hem karayolları ekiplerince hem teşkilatlardaki arkadaşlarımızla beraber inceliyoruz. Hakikaten Rize'nin değiştiğini, dönüştüğünü görmek bizi fazlasıyla mutlu ediyor. Burası Rize'nin en önemli dikey bulvarı olacak. Bir duble yol inşa ediyoruz. Eski Orta Cami'den e, Dosma'ya kadar uzanan, oradan da Güney Çevre Yolu'na bağlanan bir duble yol inşa ediyoruz. Ve Hamam Deresi'nin üzerinde açtık. Sağını ve solunu kaldırımlarla inşallah donatıyoruz. Ve refüj çalışmaları kısa bir süre içerisinde başlamış olacak. Bundan ziyade burası Rize'nin en önemli ticaret merkezlerinden biriydi. Orta Cami'nin etrafı Rize'nin en önemli can damarlarından bir tanesiydi. Burayı modernize etmek, geliştirmek, dönüştürmek uzun zamandır üzerinde uğraştığımız bir konuydu. Bugün geldiğimiz noktada özellikle ilk üç yüz elli metreden Dosma'ya kadar olan bölümü, önemli bir bölümünün bittiğini görüyoruz. İnşallah bu ara bölüm e, Timya Vadisi'nden ilk üç yüz elli metreye kadar olan, eski Orta Cami'nin az yukarısına kadar olan bölümü inşallah Eylül ayının sonunda, Ekim ayının başında asfaltlamış ve hizmete açmış olacağız. Diğer taraftan kamulaştırma çalışmaları devam ediyor. Tabii bu süreç içerisinde hakikaten buradaki esnaf arkadaşlarımızın, buradaki vatandaşlarımızın bir mağduriyeti olduğunu görüyoruz. İnşaat çalışmaları ister istemez vatandaşlarımızı mağdur ediyor. Bu vesileyle de tüm vatandaşlarımızdan özür diliyoruz. Ama inşallah en kısa zaman dilimi içerisinde burayı toparlayacağız ve şehrin neredeyse tek dikey bulvarı olan Pazar Caddesi'nden geçen bu bulvarımızı hayata geçirmiş olacağız. Daha sonra da Dosma istikametinden dağ başına doğru daha önce ihale ettiğimiz Dağsu Mahallesi'ne uzanan o karayolu projemizi de hayata geçirmiş olacağız. Bu projelerin hepsinin Rize'mize, vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bütün hemşehrilerimi saygıyla selamlıyorum.